Allah Türk ordusunu korusun kedi. Türk Silahlı Kuvvetlerini korusun. Demokrasi adı altında Yunanlı ve Yunanlı gibileri durdursun. PKK'lı yanlılarını durdursun kedi. Oldu mu? Bravo. Önemli olan o. Türk Silahlı Kuvvetleri. Evet. Evet. Ve bizim sistem böyle. Kedi yani bak bizim sistem bu. Türk Silahlı Kuvvetleri. Daima kuvvetli olsun. Daima Türk Silahlı Kuvvetleri güçlü ve barışçıl olsun. Gerçek barışçıl. Yardımsever. Bravo. Olay bu. Ve bizim bu bollukta hep devam etsin kedi. Bizim son nefesimize kadar yani. Tamam. Bravo. Ezan vakti de geçti. Öğle arası da geçtik. Öğle ikindi arası mevlutlar var. Ölenler mevlutlarını o saate ayarlıyor. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Evet. Siz bana destek oldunuz, ben de size. Bravo. Bak kedileri nasıl beslediğim için kuşları avlamıyorlar. Çünkü ihtiyaç yok. Zaten çıkma çıkma. Bravo. Bravo.